Merhabalar saygıdeğer öğrencilerim. altıncı sınıf Fen Bilimleri dersimiz için tatil dönemindeki çalışmalarınıza destek olması için hazırlamış olduğum birinci ünitemizin değerlendirmesi test sorularının videosuyla karşınızdayım. Birinci sorumuz, sınıfında etkinlik yapacak olan Ela öğretmen aşağıdaki görsel ve tabloyu hazırlamıştır. Verilen görsel ve tabloya göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Şimdi öncelikli olarak baktığımızda tabloda gezegenlerin dolanma süreleri ve uydu sayıları verilmiş. Bir de görselde yukarıda gezegenlerin güneşe yakınlık sıralaması var. A seçeneğinde gezegenlerin güneşe olan uzaklığıyla dolanma süresi doğru orantılıdır diyor. Evet, tablomuza baktığımızda en yakın gezegen olan Merkür seksen sekiz günde dolanıyor. Venüs yirmi dört, iki yüz yirmi dört günde, Dünya üç yüz altmış beş günde şeklinde devam ediyor. Yani en yakın olan seksen sekiz gün olan Merkür'ün dolanma süresi gezegenlerin Güneş'ten uzaklığı arttıkça artıyor. Yani dolanma süreleri doğru orantılı. Evet, bu görselden ve verilen tablodan bu sonuca ulaşabilir. Cevabımız A olduğu için diğer seçeneklere bakmadan ilerliyorum. iki. Güneş sisteminde yörüngeleri art arda olan A, B ve C gezegenlerinin içeren bir bölüm yan tarafta verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur? Burada ihtimaller değil kesin olması önemli. O yüzden bakalım A. A ve B gezegenleri iç gezegenleri temsil ederken C dış gezegeni temsil etmektedir diyor. Eğer ki A B iç gezegense ard arda olarak C dış gezegen olabilir. Ancak örneğin A Merkür, B Venüs ise C de Dünya yani iç gezegen olabileceği için bu ard arda A, B, C gezegenleri kesin olarak C için dış gezegen diye söyleyemeyiz. B'ye bakalım. Gazsal gezegenler B ve C ise A gezegeni karasal bir gezegendir. Evet, B ve C gazsal gezegenlerden Jüpiter ve Satürn ise, pardon, E, sıralamamıza göre Jüpiter ve Satürn olursa B ve C, o zaman evet karasal bir gezegen olamaz A gezegeni, çünkü e, A gezegenimiz o zaman Mars olur. Bu nedenle yine bir kesinlik yok. Olma ihtimali var ama kesin diyemeyiz. C için eğer A gezegeninin doğal uydusu yoksa C'nin kesinlikle iki tane vardır.
A doğal uydusu olmayan Merkür veya Venüs'ten biri olabilir. Diyelim ki A Merkür. O zaman B Venüs, C Dünya olur. Dünya'nın iki iki tane uydusu yok. O yüzden yine kesin değil. Bu da olmaz. D seçeneğinde ise A ve C dış gezegenleri temsil ediyorsa B gezegeni de dış gezegendir ifadesi kesinlikle doğrudur. Çünkü art arda olan bu gezegenlerden A ve C dış gezegense B'nin de bunlardan biri olması zorunlu oluyor sıralamamızı hatırlarsak. Evet, bu yüzden D kesin olan seçenek olduğu için cevabımız D. Üçüncü sorumuzda ise gezegenlere ait bazı özellikleri temsil eden üçgen, yıldız, daire ve kare sembolleriyle verilmiştir özelliklerimiz. Bir grup öğrenci yukarıdaki sembolleri kullanarak birer gezegen elde edeceklerdir. Buna göre Emel, Erdal ve Enes'in hangilerinin oluşum, oluşturdukları özellikler bir gezegeni temsil etmektedir? Emel üçgen, kare ve yıldız almış. Üçgen halkası var. Kare uydusu var. Yıldızsa iç gezegen. Şimdi iç gezegenlerin uydusu var ama iç gezegenlerin hiçbirinin halkası olmadığı için Emel'in oluşturduğu özellikler uygun değildir. Erdal ise üçgen, daire ve kare seçmiş. Halkası var, gazsal gezegen ve uydusu var. Evet, bu üç özellik halkası olan ve gazsal gezegenler uydusu olduğu için doğrudur. Erdal'ınki gezegenlere ait özellikler için uygundur. Enes ise yıldız ve daire almış. Yıldız özelliği iç gezegen olması, daire ise gazsal gezegen diyor. İç gezegenler hatırlarsak karasal gezegenler olduğu için Enes'inki de uygun değildir. Burada sadece Erdal'ınki uygun olduğu için cevabımız B seçeneği oluyor. Dördüncü sorumuzda aşağıda gezegenlerin büyükten küçüğe sıralaması yapılmış. Ancak bazı gezegenler için görsel verilmemiş, Roman rakamlarıyla temsil edilmiş. Buna göre bir, iki, üç, dört numaralı gezegenler için aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Bakalım A seçeneğimizde bir numaralı gezegen zehirli gazlardan oluşup halkalı bulunmaktadır diyor. Bu bir numara bu sıralamaya göre en büyük ikinci gezegen olan Satürn olmalı. Evet, Satürn'ün gaz, gaz, zehirli gazlardan oluşan ve atmosfer olup halkaları olduğu için bu ifademiz doğru. B seçeneği ise Güneşe en uzak konumda olan iki numaralı gezegen ki bu e, Neptün'den bahsediyor. iki numara Neptün'ü temsil eder. Ve Uranüs'ün ikizi diyor. Hayır, Neptün ve Uranüs birbirinin ikizi olarak adlandırılmaz. Bu ifademiz yanlış. O yüzden cevap B seçeneği. Beşinci sorumuzda bir metin verilmiş ve sadece met- verilen metinden ulaşılacak sonuçları değerlendireceğiz ve hangisi buradan çıkarılamaz. O yüzden metnimizi okuyalım. on üç Şubat iki bin on üç tarihinde bir göktaşı yeryüzüne ulaşmadan saniyeler önce patlamış ve parçaları Rusya'nın Çelyabinsk kentine düşmüştür. Bahsedilen bu olayın, pardon, bu göktaşının atmosfere girmeden önceki çapı on yedi metre olarak hesaplanmıştır. Atmosferdeki hava sürtünmesiyle ısınıp akkor haline gelen göktaşı parçaları yeryüzünden yaklaşık yirmi kilometre yukarıda oluşan patlamanın etkisiyle şehrin her bir köşesine ulaşmıştır. Şimdi buradaki verilen metne göre A seçeneği, dünyanın atmosferine giren göktaşları hava sürtünmesiyle parçalanabilir. Evet, buradan bu metinden buna ulaşabiliriz. B. Bazı göktaşları atmosferde yok olmayıp yeryüzüne ulaşabilir. Evet, şehirlere her bir köşeye ulaştığını söylüyor. Bu da var. C. Göktaşları bazı zamanlarda dünyanın atmosferine girebilmektedir. Evet, zaten bunu buluyoruz. D seçeneği, göktaşları düştükleri alanda canlıların yok olmasına sebep olabilir. Bu bilgi doğru, evet olabilir ama bu metinde olmadığı için cevabımız D seçeneği. Altıncı sorumuz, Güneş, Dünya ve Ay belirli zamanlarda aynı hizaya gelir. Bu durumlarda Ay ya da Güneş tutulması meydana gelir. Aşağıdaki modellerin hangisinde gök cisimlerinin dizilimi ve ilgili gök cismiyle bağlantısı doğru verilmiştir? Burada neye bakacağız? Ay tutulması için Güneş, Dünya, Ay sıralaması olmalı. Yani Dünya arada olmalı. Güneş tutulması için ise Güneş, Ay, Dünya ya da günaydın diye kodladığımız gibi Ay arada olmalıdır. Buradan baktığımızda uygun olan görsellerimiz C seçeneğinde olduğu için cevabımız C.
Yedinci sorumuzda Ayfer ve Feray aşağıdaki modellemeleri hazırlamışlardır. Modellemelerde gök cisimlerinin boyutlarına göre seçimler yapılarak eşleştirmeler gerçekleştirilmiştir. Buna göre Ayfer ve Feray'ın modellemeleriyle ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Şimdi Ayfer futbol topu, nohut, tenis topu sıralaması yaptığına göre Ayfer burada güneş tutulmasını temsil etmiş. Birinci cümlemizde Ayfer'in modellemesi güneş tutulmasını temsil etmektedir diyor. Evet, doğru. Feray ise kavun, mandalina, bezelye sıralamasında dünyayı mandalina olarak eşleştirdiğimize göre evet burada ay tutulmasını temsil etmiş. İkinci cümlemizde Feray'ın modellemesi ay tutulmasını temsil etmektedir diyor. Doğru. Üçüncü cümle. Her iki modellemedeki doğa olayı da her ay gerçekleşir diyor. Hayır, bu bilgi yanlış. Biz biliyoruz ki bu tutulmalar üçünün aynı hizada olduğu yılın belli dönemlerinde olabilir. Örneğin işte güneş tutulması iki ila beş defa gerçekleşebilir ama her ay gerçekleşmezler her iki olayda. O yüzden bu yanlış. üç olan seçenekleri elediğimiz zaman zaten A seçeneği olduğunu gördük ama dörde bakalım bir de. Ayfer'in modellemesindeki olay Feray'ınkinden daha uzundur. Hayır, çünkü Ayfer güneş tutulmasını temsil etmişti ve güneş tutulması bir iki dakikalık kısa sürer. Ay tutulması ise daha uzundur. O yüzden yanlış. Yani demiştik ki cevabımız A seçeneği. Sekizinci ve son sorumuz bu videomuz için. Bilgi: küçük gök cisimleri olarak da bilinen asteroidler güneş etrafında dolanır. Fakat asteroidlerin iki gezegenin yörüngeleri arasında yoğun olarak bulundukları alana asteroid kuşağı denir. Evet, buna göre asteroid kuşağı hangi gezegenler arasındadır? Evet, hatırlarsak Güneş sistemindeki asteroid kuşağı karasal gezegenlerle gazsal gezegenlerin, yani iç gezegenlerle dış gezegenlerin, yani Mars ile Jüpiter'in arasındaki bölgede yoğun olduğu için cevabımız burada B seçeneği oluyordu. Evet saygıdeğer gençler, çalışmalarınıza destek olması için hazırlayacağım diğer videolarla karşınızda olacağım. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.